Coğrafyacı Yusuf Hoca'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle harita bilgisi konusunu işleyeceğiz. Hem T Y T hem de dokuzuncu sınıflar için yazılılara yardımcı bilgi olacaktır. Harita, yeryüzünün tamamının ya da bir kısmının kuş bakışı görünümünün belirli bir ölçek dahilinde küçültülerek düzlem üzerine aktarılmasıdır. Harita bilimine kartografya denir. Kroki, ölçeksiz yapılan kabataslak çizimlerdir. Krokiler ölçeksiz olduğu için harita sayılmazlar. Ekvator ve çevresinde hata oranı en az olan projeksiyon türü silindirik projeksiyondur. Ülkeler ve orta enlemde çizilen haritalarda hata oranı en düşük olan projeksiyon türü konik projeksiyondur. Dar olan alanlar ve kutuplar ile ilgili çizilen haritalarda ise genellikle düzlem projeksiyon kullanılır. Bu bölümde harita ve çizimlerle ilgili çıkabilecek birkaç soru tipini örnek olarak veriyorum. Genellikle sınavlarda bu tip sorular karşımıza çıkmaktadır. Mesela Kuzey Kutup noktasını merkez alan düzlem projeksiyonuyla çizilmiş bir haritada hata oranı en az olan ülke sorulduğunda şıklarda kutup ülkesi olan şık doğru cevap olur. Norveç, Kanada, Danimarka, İzlanda, İsveç gibi ülkeler kutuplarda bulunan ülkelerdir. Büyük ölçekli haritalar. Ölçeği bir bölü yirmi bine kadar olan haritalardır. Bu haritaların bozulma oranı azdır. Ayrıntıyı daha fazla gösterir. İzohipsler arası yükselti farkı azdır. Orta ölçekli haritalar. Ölçeği bir bölü iki yüz bin ile bir bölü beş yüz bine kadar olan haritalardır. Küçük ölçekli haritalar. Ölçeği bin bölü beş yüz binden küçük olan haritalardır. Geniş alanları gösterir. İzohipsler arası yükselti farkı fazladır. Bozulma oranı fazladır. Tüm haritalarda konum belirlenebilir, alan hesaplamaları yapılır, yön bulunur, uzunluk hesaplamaları yapılır. Ancak yükselti, eğim, profil çıkarma gibi işlemler sadece fiziki haritalardan faydalanılarak yapılır.
Türk İslam tarihinde haritacılık. Piri Reis dünya haritasını çizmiştir. Haritayı birinci Selim'e sunmuştur. Eserini Kitabı Bahriye'de toplamıştır. El İdrisi kitabı Rücari adlı eserinde dünya haritasını çizmiştir. İlk model Küre İdrisi tarafından yapılmıştır. Kaşgarlı Mahmut Türk dünyasını ve yakın çevresini çizdiği haritayı Divanı Lügati Türk adlı eserine eklemiştir. İbrahim Müteferrika ilk Marmara haritasını basmıştır. Haritalarda yüzey şekillerinin gösterilmesi. Renklendirme yönteminde yer şekilleri yükselti basamaklarına göre şekildeki renklerle gösterilir. Kabartma yönteminde yeryüzü şekillerinin ölçekli olarak gerçeğe uygun olarak kabartmaları yapılır ve renklendirilir. İzohips yöntemi. Deniz seviyesinden itibaren yükseltileri eşit noktaların birleştirilmesiyle yapılır. İzohips eğrileri ve özellikleri. İzohipsler birbirini hiçbir şekilde kesmezler. Yeryüzü şekillerini yükseltileriyle birlikte gösterir. Eşit yükselti aralıklarıyla oluşturulur. Art arda gelen iki izohips arasındaki yükselti farkı çalışma alanının tümünde birbirine eşittir. Bir izohips çizgisinin geçtiği tüm noktalar aynı yükselti değerine sahiptir. sıfır metre izohipsi kıyı çizgisini ifade eder. Eğrilerin sıklaştığı alanlarda eğim artarken, eğrilerin seyrekleştiği alanlarda eğim azalmaktadır. Birbirini kapsamayan komşu iki eş yükselti eğrisinin yükseltisi aynıdır. Değerli arkadaşlar, bu bölümde T Y T ve dokuzuncu sınıf konusu olan harita bilgisini hep beraber ele aldık. Videoların devamının gelebilmesi için Coğrafyacı Yusuf Hoca kanalımıza destek amaçlı abone olup, yorum yapıp beğenilerde bulunabilirsiniz.